Etkinlik 2. Çözeltiler oluşurken çözücü ve çözünen tanecikler arasındaki etkileşimler 3 basamakta gerçekleşir. Yukarıdaki görselde verilen bu etkileşimlerin ne olduklarını açıklayınız. Bu olayların endotermik ve egzotermik mi olduklarını yazınız. Bir bakalım birinci basamak ne olmuş burada? Çözücü molekülleri birbirinden ayrılmış. Yazalım. Çözücü moleküllerinin birbirinden ayrılması. Bir de endo iç demek, egzo dış demek. Yani ısı alıyorsa endotermik, ısı veriyorsa egzotermik. Bu basamak ısı alarak gerçekleşiyormuş. O zaman endotermik diyeceğiz. İkinci basamağa baktık. Burada çözücü var, çözelti var. O zaman burasının çözünen olması lazım. Yine çözünen molekülleri çözücü molekülleri gibi birbirinden ayrılmış. Yazalım. Çözünen moleküllerinin birbirinden ayrılması. Üçüncü basamağa baktık. Burası da ısı alarak gerçekleşiyor. Onu da yazalım. Endotermik dedik. <clears throat> Üçüncü basamakta da çözücü molekülleriyle çözünen molekülleri karışıyorlar. Yani burada ne oluyor? Çözünen moleküller çözücü tarafından sarılıyor. Yani bir etkinlikte bu hidratasyon, solvatasyon dediğimiz olaylar gerçekleşiyor. Yani çözünen maddelerin, çözünen taneciklerin de diyebiliriz. Taneciklerin çözücü tarafından sarılması. Burası da gerçekleşirken ısı veriyormuş. Isı veren tepkimelerde ya da olaylarda egzotermik. Kalsiyum klorür ve potasyum nitrat tuzlarından 25 gram alınarak 100 ml suya ayrı ayrı ekleniyor. Deney öncesinde her iki suyun sıcaklığı da 25 derecedir. CaCl2 yani kalsiyum klorür karıştırıldığında sıcaklık 25'ten 33'e çıkarken potasyum nitratı da 25 dereceden 20 dereceye düşmektedir. Bu iki tuzun çözünme tepkimesini yazarak enerji değişimini belirtiniz. Hemen çıkartalım. Suda kalsiyum 2A grubunda artı 2. Buna parantez içinde suda diyoruz. Artı klor 7A'da olduğu için eksi 1. 2 tane klor var. Başına 2 yazdık. Burası da suda. Kalsiyum klorürde ortamın sıcaklığı artıyor. Demek ki dışarıya ısı veriyor. Egzotermik ısıyı ürünler tarafına yazdım. Potasyum nitrata geldim. Burada potasyum aldım. 1A grubunda.
Suda yine artı NO3. Burada azot ve oksijeni iyonlarına ayırmıyoruz. Burada sadece, yani sadece burada değil, hep maddeler çözünürken %99 iki tür iyon çıkar. Potasyum artıyı yazdınız. Geri kalanları komple birleştirerek yazınız. NO3. Burası artı 1 ise NO3 de eksi 1 olacak. Buraya suda dedik. Ama yalnız ortamın sıcaklığı düşmüş. Demek ki ortamdan ısı almış. Isı da girenler tarafında olacak bu şekilde. Bu deneylerden elde edilen sonuçları yukarıdaki 3 basamaklı çözünme modeline göre açıklayınız. Her bir basamaktaki ısı değişimlerini düşünerek neden ısı aldığını ya da verildiğini açıklayınız. Şimdi bakalım, birincisinde ısı alarak gerçekleşiyor. Isı almasına artı diyelim. Diğer tarafta da ısı alıyor. Artı. Diğer son durumda da eksi. Isı veriyor. Birincisi kalsiyum klorürdü. Totalde fazla ısı vermiş. Yani buradaki alınan ısılarla verilen ısıyı karşılaştırırsak verilen ısı alınan ısıdan daha büyük. Demek ki dışarıya verdiğine göre. Potasyum nitratta da tam tersi. Totalde alınan ısının daha fazla olması lazım. Çünkü endotermik. Bu çözücü ve çözünen moleküllerinin işte ayrılması sırasındaki alınan enerji çözelti oluşurken, yani hidratasyon ya da solvatasyon gerçekleşirken dışarıya verilen enerjiden daha fazla olduğunu gösteriyor. Bunları da aynı bu şekilde yazalım.